Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi tamı tamına 7300 kupayım ve Edgar 377 kupa arkadaşlar. Bilmiyorum ne diyeceğimi. Bugün arkadaşlar Edgar kasacağız. Bu kadar arkadaşlar. Bir de Brawl Pass'ten gördüğünüz gibi neredeyse geçeceğim. Ben gördüğünüz gibi neredeyse 52'ye geçeceğim. 30 bakın kaç 50 lazım arkadaşlar. Bir de ücretsiz olarak tabii ki de bugün de dükkana jeton katlayıcı geldi, 250 tane. Çok güzel. Bakalım başka bir tane savaş kutusu geliyormuş. Leon gelmemiş. <laughs> Geliyormuş ama gelmedi. Şu Edgar'a basalım arkadaşlar bu arada. Başka hiçbir şey yok. Bakıyorum, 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 yok. Yine 150 elmas, yine 2000 yıldız puanları, bir de 2582 kupa arkadaşlar. Bu arada yine söylüyorum arkadaşlar. Lütfen Küçük Sırlar Kulübü'ne gelin arkadaşlar. Bir de en önemlisi Efe Gündüz kanalına abone olur musunuz arkadaşlar? Her videomda söyleyeceğim, her videomda söyleyeceğim, her videomda söyleyeceğim. Çünkü benim en iyi kankam Efe. <laughs> Arkadaşlar onun da kanalına abone olun lütfen. O da yemek veriyor. O da geri dönüyor arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video hazırlayacakmış sizlere yeni Brawl Stars. Hatta ben de olabilirim. O da Edgar kasacak galiba arkadaşlar. Sizin için kasmıyor. Biraz yani biraz kasıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bayağı <laughs> kasıyorum. 377 yapmışım. Şöyle 7300 yaptım arkadaşlar. Para geldi galiba. Onu aldım. Bir de adı ne? Hani savaşçılara veriyoruz ya. Bir şey. Neydi lan o, adını unuttum. Neyse. Onu verdim arkadaşlar. Bir de Edgar anlayanlar için. İki yük ama alırım. Sen bula git. Haberliymiş. Allah. Hop. Güzeldi. Şuraya kaçayım derken olmadı. Tabii ki de arkadaşlar ben böyle kasmıyorum. Böyle kasmıyorum dediğim çift hesaplaşma kasıyorum. Ama işte random girmiyorum. Yanımda kardeşim oluyor. Ya da Efe kankam oluyor. Ya da kardeşim Muhammed oluyor. Ya öyle böyle girmiyorum ama şu an herkes yemek yiyor. Efe de gelmeyecek. O da galiba kahvaltı yapıyor daha. O yüzden ben direkt sizin için yaptım kahvaltımı, geldim. Biz yokuz ki. Benim ultim doldu valla, ben kaçacağım. Bibi'yi bilmem ama ben kaçacağım.
Ya. <laughs> Selamun aleyküm baba derken öldüm lan. Keşke çıkmasaydım. Yerimi belli etmeseydim keşke. Oğlum zaten 16 yük alamayız da balleyi alırız. Onun yüklerini alırız. Ondan sonra birkaç kez deneriz de. Olmadı. Bul çünkü balleyi korur. Ve 84 kupa arkadaşlar. Bir 400 yapalım. Bir 400 yapalım şunu ya. Oo, son 10 jeton, son 10 jeton. Bakın arkadaşlar. Bunu aldım. Bir saniye, şunu aldım. Ve parayı aldım. Mega kutuyu da zaten dün açmıştık beraber. Bunun adı neydi unuttum da. Dur. Satılıyor mu markette? Normalde satılır da. Da. <laughs> Normalde satılır da. Yok, satılmıyormuş. Neyse. Biz yine çift hesaplaşma girelim arkadaşlar. İkinci olduk, kupa aldık. Çok harika. Uf. Arkadaşlar benim ne kadar Edgar'ı ne kadar yapacaksın diye merak edenler 450 arkadaşlar. Çünkü 450'den fazlasını yaparsam sezona girecek ve kupa düşecek. Bir de bana da girecek kupa. Kupam da düşecek. Kupa yolundaki kupam da düşecek. Edgar'ın kupası da düşecek. O yüzden yapmayacağım. Ama yıldız puanları geri. Ama şu an zaten bana yıldız puanları ihtiyacım yok şu an. O yüzden istemiyorum. Ben ultiyi normalde boşuna kullanmıyorum da kaçtım, ne güzel işte. Hop, yemezler kanka. Hop. Ne yapacağım daha? Piper sen niye vurmuyorsun? Ha, anladım. Piper beni alma Allah rızası için. Arkadaşım doğdu. Kanka ne olur dördüncü olma. Kanka. Kanka. Senin sıfatını ben ne yapayım? Eksi mi aldım? Yo lan, sıfır aldım. Eksi mi aldım lan, hatırlamıyorum. Galiba eksi 3 yedim. Neyse. Bir şey olmaz. Direkt girdik. En güzel yer arkadaşlar burası. Bir de şu arkada bir kutu verecek, tamam mı? Harika oluyor onlar. Biz Mahmut'la hep öyle kupa kastık. Al kanka. Arkadaşlar size verdiğim sözü tutmaya çalışıyorum işte. Dedim ki Mahmut kardeşimi geçeceğim diye bir söz vermiştim. O zamanlar Mahmut kardeşim 5000 kupa falan ya da 4000 hatırlamıyorum. Adam 8000 oldu, uçtu. Biz daha 7000'lerde sürünüyoruz. Ama geliyoruz arkadaşlar. Ne? Geliyoruz. GELİYORUZ TV geliyor. Gel babam. Oğlum GELİYORUZ TV geliyor dedim size.
Bu arada arkadaşlar Edgar'ın ultisini atınca 5 saniyene falan hızlandırıyor Edgar'ı. Kanka ölme daha. Yine eksi 3 sevmem. Aga be. Uf. Rastgele girince böyle oluyor. Kimse de yanıma gelmek istemiyor. Hepsini döveceğim. Zaten Mahmut'u geçeceğim. Kankamı geçemem galiba. O 7900 de. Mahmut'u geçersem onu da geçerim galiba da. Mahmut'un hesabı gittiği için onu kolay geçerim de. Efe kankamı. O da kasıyor çünkü. Siz kimsiniz? Oha ya! Sen orada nasıl vurabiliyorsun? Oha! Of! Şu an eksi 3'teyim galiba. Galiba şu an eksi 3'teyim. Benim hemen kazanmam lazım. Hop. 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 Sinsice yaklaşıyorum ve Shelly çıktı. Shelly of. O da sinsiymiş. Ama onu orada saklanıyor. O biraz önde saklanıyordu da. Bak lütfen atma. Kupa kasmam gerekiyor da onların da kupa kasması lazım şimdi. Karşıdaki takım da kupa kasmak için mücadele veriyor da ben de kupa kasmak için mücadele veriyorum. Babam sen karışma da. Hop. Oğlum ne yapıyorsun lan Jessie'nin ultisi? Taramalı oldu ama yine de vuramadı hiçbir vuruşunda. Bir an taramalı oldu galiba aksesuar. Şuradan. Hop. Hop. Selamünaleyküm Bob. Kanka tut, kanka tut, kanka. Tamam. Allah nasıl ölüyorum ki? Bir saniye, bir saniye. Oğlum video 8 dakika olmuş la. Ama bende 10 dakika gözüküyor nedense. Geldim. Geldim. Önünü kestim. Sen takım arkadaşını sürüklüyorsun sen beni değil mi? Yemezler ama. Shelly lütfen şurayı kır. Shelly kır şurayı. Nita alır mıyız ki? Çok korkuyorum da. Oğlum Shelly ya. Abi bizim 8 bit de öyle dolaşıyor. Ama şu an 0-0. O yüzden mücadele var. Mücadele etmişiz. Karşıdaki takım çok iyi olmasına rağmen 0-0. Şöyle.
Bakalım. Bak Shelly burada pusmuyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Al lan. Ah, Shelly bug'a girmiş. Çok iyi. Hop. Abi çok iyi dedim. Shelly geri döndü. Mami. Mami bak bitti ne oğlum. Zaten 15 sonra her yer kırılacak. Biz büyük ihtimal golü yeriz. Hop. Aga be. 396 can ve ultiye gitti. Birisi de olsun, ben mi doğacağım? Lütfen. Ben yanlışlıkla geri verdim topu. Özür dilerim. Şu an çok kötü bir hareket yaptım. Yanlışlıkla geri verdim topu. Lan alırsınız da gol yemeyin. Aferin lan size. Al şunu. <clears throat> Lan biz niye Shelly ile savaşıyoruz ki? Benim gol atmam gerekiyor. Kan savaş değil. Gol lazım. Ama doğar doğmaz ultimi atmam lazım. Doğar doğmaz ultimi kullanmam lazım. Yoksa gol yedik. İnşallah yemeyiz. Hop, geldim. Geldim. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam baban ilerliyor. Tamam. Ana. Alırsın beni ta. Abi 10 saniye ne? Kanka salsana 8 bir saniye yavaşsın. Kanka ver şu topu. Lan ver. Lan versene. İşte karşıdaki takım, pardon bizim takım hep böyle oluyor. Sakın böyle girmeyin benim gibi. Arkadaşınızı çağırın girin arkadaşlar. Benim gibi sakın girmeyin yoksa böyle -3'te kalırsınız. Oğlum bir kez kazanayım daha. Son maçım. Gerçek. Gerçek son maçım. Tamam, bul Edgar Search. Kazandık galiba. Yani eğer adam akıllı oynarlarsa kazandık. Oğlum, Mahmut. Bak bir kez de olma be Mahmut'um. Bir kez de olma be Mahmut. Bir kez de olma be Mahmut. Çok sinirlendim. Başlığı da bulamıyorum şimdi. Başlığı ne yapalım? Oğlum adamın aksesuarı ondan. Ya da dur. Ultimi kullanmayayım. Oğlum sen kime vuruyorsun lan? Ha Shelly Shelly kanka gel biraz. Hop hop hop. Bak Shelly bile ultisini kullanmadı. Heh, kırdın. Aferin. Shelly kırdı onların duvarı da bizim duvar full kırık. Aleyküm selam. Ah. Orada şey yaptım sanki adam selamun aleyküm diyor. Ben de aleyküm selam.
Oğlum senin ultin var mıdır da? Dur alıyor muyum lan? 344 can. Mahmut bir git babam, bir git ya. Mahmut ne yapıyorsun? Bak lütfen kazandır şu maçı bize de biz böyle gidelim evimize. Allah rızası için daha. Hayır vurma. Hayır, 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 hayır. Sıkma lan. Lan sıkma, sıkma. Oğlum ultini kullanma bak kale boş kalacak. Ya of ya. Derildim. Aklım fıttırdı. Oğlum sen kime ulti kullanıyorsun lan? Alırsın be Surge. Alırsın babam. Lan niye ultisine gidiyorsun ki adamın? Adamın niye ultisine gidiyorsun ki? Oğlum bir saniye. Şöyle pusuyordum ben lan. Ne oldu? Ne oldu? Of. Var ya hep beni yalnız bıraktıkları için oluyor bunlar var ya. Babam niye kasmıyorsunuz benimle? Ben size ne yaptım be? Aga be. Eksi yedik al. Eksi 4 al. 70 kupa kaç? Bilmem kaç kupa düştüm. 11 kupa düştüm. Neyse arkadaşlar. Huh, Bismillahirrahmanirrahim. Çok sinirlendim. Bilmiyorum niye böyle oldu. Bu arada arkadaşlar sırada Tik var. Ama ben Tik'i kasmıyorum arkadaşlar. İşte Bo, Nani, bilmem Jackie falan kasıyorum. Öyle karışık kasıyorum arkadaşlar. Çünkü işte Tik'le de adam akıllı kasılmıyor ki. Ama onu da 20 rütbe yapacağım tabii ki de. Ben izlediğiniz için teşekkürler. Abone <laughs> konuşamadım. Ben izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı, bir de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.